Ay yok açık.
Ne?
Geçti mi?
<laughs>
Elif geçti mi ayak?
Hayır.
<laughs> Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Ne haber?
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Ne yapacağız biz bu akşam?
Biz bu diyeceğiz.
Arkadaşlar biz bu akşam Lollipop Challenge yapacağız değil mi? Arkadaşlar hep Lollipop Challenge, Lollipop Challenge diyorlardı.
Bak bak.
Bakın bizim şu anda 3 tane lollipopumuz var.
Bak. Bak bak bak.
Hop. Elif şimdi bu, Elif ile annesi şimdi bu üçünü açacaklar. Bizim challenge'imiz bu olacak.
Beni.
Değil mi?
Evet.
Göster bakayım bir lollipopları şöyle bir göster.
Ben bu istiyorum.
Sen onu mu açmak istiyorsun?
Ben bu.
Sen onu, sen onu, sen onu.
Ben bu.
Oo, çok güzel. Yeterli mi peki bu?
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Bizim başka neyimiz var?
Ne?
Neyimiz var?
Daha büyük. Hepsi beni, beni, beni.
Oo. <laughs> Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Benim.
Bir saniye. <laughs> Nasıl anlaşmıştık ama biz? Elif nasıl anlaşmıştık? Bir tanesini sen açacaktın. Geriye kalanları ben açacaktım. Arkadaşlar biz size şaka yaptık. Bizim bu akşamki Lollipop Challenge'imiz biraz farklı bir Lollipop Challenge olacak. Çünkü böyle bizim hep merak ettiğimiz büyük lollipoplar vardı daha önceden beri, değil mi? Biz şimdi bunlardan aldık. Bunları şimdi denemek istiyoruz, görmek istiyoruz.
Ben bu açacağım.
Ben bu.
Bu açacağım.
Çünkü daha önce hiç bunlardan almamıştık. Biz ilk defa aldık.
Ben bu açacağım bir de.
Ben bu. Pepe.
İlk defa aldık. Göster bakayım şöyle arkadaşlarına şöyle. Elif hop. <laughs> Hangisinden başlamak istiyorsun peki açmaya?
Pepe.
Pepe'yi mi açacaksınız önce? Açın bakalım.
Evet. Ben başka açacağım. Ben Pepe aç.
Pepe. Benim Pepe.
Ha, yok öyle bu benim, bu benim, bu benim. Bak bir tanesini sen açacaksın Elif. Seç birini. Hangini açacaksan, tamam mı? Geriye kalanları ben açacağım. He, öyle anlaşmıştık ama seninle.
Olmaz.
Hadi başlıyoruz bakalım. Nereden başlayacağız?
Ben bu açacağım.
Hangisini açacaksın? Küçüğü mü açacaksın önce?
Ben bu.
Sen de onu açacaksın. Hadi bakalım. Senin açtığını nereden almıştık? Senin açtığını dışarıdan bir oyuncakçıdan almıştık. 15 lira. Bu. Bu 15 lira. Elif'inkini Toys Shop'tan almıştık. Orada ne kadardı o? 5 lira. 5 lira. Ne varmış? Ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunları sürekli görüyorduk. Elif çok istiyordu. Almıyordum ben çok gereksiz diye. Dedim ki ama bir defa böyle dedim alayım değişiklerinden, farklı farklılarından
Zor.
Beni zor.
deneyelim bir defa dedim.
Açtım.
Ama bir türlü kısmet olmamıştı. Bu sefer alalım dedik işte.
Skoç bak.
Açma.
Skoç bak.
Hı. Şöyle açtım ben size. Hoppa, bakayım bakayım ne çıkıyor içinden. Bir saniye Elifçik. Şöyle arkadaşlara da bir göstereyim. Arkadaşlar içinden
Beni bir şey çıkmadım.
nasıl çıkmadı canım, çıkmıştır.
Sticker.
Şu Pepe'nin şeyiymiş.
Evet. Bir tane boya bak.
Evet.
Bunu koyuyoruz kenara.
Bir
Hoppa!
Aa, çok
Kamera gidiyordu. Böyle bir şey çıktı Elif içinden.
tane, kız, bir tane erkek.
Bak. Şöyle bir şey çıktı içinden.
İçinde ne var? Bir tane Pepe sticker'ı çıktı. Şöyle.
Bak şeker.
Evet.
Bir tane Pepe cetvel çıktı.
Oo, ben bakacağım.
Evet. Ha, bir tane lollipop çıktı gerçekten. Gerçekten lollipop çıktı.
Bir tane bu.
Ha, bir tane anahtarlık çıktı. Bu anahtarlık galiba Elif'le bizim sevdiğimiz türde bir anahtarlık.
Ver.
Işıklı mı? Yok, kalem. Kalem anahtarlıkmış bu.
Oo, ben bakacağım nasıl.
Evet kızım, hepsi senin zaten. Kalem anahtarlıkmış. Kalem koyuyorsun. Ve altında da drajeler var arkadaşlar.
Aha, daha büyük.
Onu da çıkartıyorsunuz.
Aha.
Şuradan kapağını açıp drajeleri yiyorsunuz.
Bak bak.
Oo, Elif'in kalem büyüyormuş bak.
Evet.
Büyüyormuş. Tamam.
Burada.
Elif bak var.
Bir tanesinden 10 çıktı. Ve bunun üstü de işin doğrusu şu kapta top gibi ama çok da işe yaramaz. Çünkü plastiği çok şey bir plastik, ucuz bir plastik, bir işe yaramaz. Küçük olandan ne çıktı Elif? Toy Shop'tan aldığımızda.
Beni çıktı bu.
Ha, seninki de mi Pepe'ymiş?
Evet. Aynı.
Gene bir tane sticker. Burada da bir tane böyle bir kağıt. Ve bu çift yönlü oyun. Başka da bir şey yok değil mi ondan?
Var.
Ha, bir tane de cetvel. Yok, cetvel diğerinden çıktı. Bundan çıkanlar bunlar. Lollipop çıkmadı mı bundan?
Yok.
Küçükten. O lollipop bile yok. Ve yine drajeler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben şimdi bir kaçıyorum.
Gördüğünüz gibi drajeler var. Şu üstü de top. Bunun plastiği de öyle çok ağam şahım bir plastik değil. Yani bu da başka bir yerde bir işimize yarayacak bir plastik değil. Böyle ismini de koymuş olalım yani. Başka da bir yerde kullanılmaz. Hiçbir işe de yaramaz. İçinden çıkanlar da işin doğrusu hiçbir işe yaramaz. Yani 5 liraya hiçbir şey yok içinde. Evet, bunu açmış olduk. Bir tane de şundan açalım mı Elifçik?
Bu ben açacağım.
Sen mi açacaksın? Aç bakalım hadi.
Lollipop.
Sen de küçük olanı aç.
Nasıl? Zor Elifciğim.
Bana makas lazım.
Makası bulamadım. Size kocaman bir tane bıçak getirdim. O, bu da deminki gibi Elif. Bu da mı Pepe?
Hayır.
Elinize dikkat edin keserken. Bu da deminki gibi arkadaşlar. Böyle bir lollipop. Yine büyük. Hop, kapağı çıktı. Elif'ciğim bir acele etme babacığım. İçinden neler çıktığını arkadaşlara göstermek istiyorum ki boşuna annesine babasına bu kadar çok para verdirmesinler.
Bak ne beni çıktı.
Ver bakayım. Çıkan şeyi göster.
Bak.
Bir tane lollipop çıktı arkadaşlar içinden.
Bir tane bu çıktı.
Bir tane pop bomb çıktı. Patlayan şeker biliyorsunuz bunları.
Aha.
Bir tane patlayan şeker çıktı.
Oho.
Bir tane böyle bir anahtarlık çıktı.
Bak bir tane ne.
Ha, bir de böyle Bir sürü sticker çıktı.
Evet, çok.
Motosiklet sticker'ı çıktı çok fazla sayıda. Bunları da böyle koyalım.
Evet.
Ve bunun da şeyi, plastiği ucuz kötü bir plastik. Bu da başka, Elif yere düştü babacığım, onu versen bana. Bu da başka bir yerde kullanabileceğimiz bir plastik değil işin doğrusu arkadaşlar.
Ben istiyorum bu denemek.
Yani şöyle bir şey, bakar mısınız? Çok basit bir plastik.
Dur.
Bu da başka bir yerde kullanılmaz.
Dur, ben bu çek.
Patlayan şekeri mi denemek istiyorsun?
Evet.
Tamam, ver bakalım, dene.
Boya.
Yani ağzına atacaksın işte. Aç avucunu birazcık.
Ben çok korkuyorum.
Hayır, korkacak bir şey yok babacığım, bir şey yok öyle. Heh, at onları ağzına, yeterli. Denemek için. Anne de denemek istiyor bak. At ağzına at. Bir şey olmaz babacığım, pıtır pıtır edecek ağzında. Pıtır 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 edecek. Nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi? Yiyebilirsin, bir şey olmaz. Ha, bu küçükten ne çıktı?
Hı hı. Evet.
Ha, küçük zaten Toy Box. O Toy Box olduğunu biliyorduk. Toy Box arkadaşlar bu. Üzerinde de öyle yazıyordu. Bir tane içinden lollipop çıktı gene. Bir de Toy Box kutusu çıktı değil mi? Başka bir şey yok değil mi?
Yok.
Evet.
Yok, başka bir şey yok. Toy Box'ın içinde de klasik Toy Box oyuncakları var zaten. Oo, dağıldı. Dağıldı. Neymiş bakalım bu?
Ben istiyorum bu açayım.
Ben bundan bir şey anlamadım.
O ben bu açacağım şimdi.
Olur tabii ki babacığım. Hepsini sen açacaksın.
Ben açıyorum.
Aç.
Çok enteresan.
Hı?
Çok enteresan.
Vallahi bir de ipli mipli bir şeyler gösteriyor ama ben hiçbir şey anlamadım bundan. Ha? İpi nerede?
İp yok.
İp yok. Gerçekten ip yok.
Yok.
Ben anlamadım arkadaşlar. Şöyle. Yani şunları şöyle koyuyorsunuz bir tarafından. Öbür tarafından da çıkıyor. Yani şu oyuncak. Görüyor musunuz bilmiyorum. 4 tane de içinde ayrı tüpler var. Tüpün içinde. Sırayla koyuyorsunuz.
Biz açtık.
Kırmızı, beyaz, mavi.
Bir saniye, bir Baba bekle.
Bunu da daha sonra bilenler lütfen bunu söylesinler. Ben bulamadım bunun nasıl oynandığını.
<laughs>
Ne oldu?
<laughs> Çok, çok.
Çok var.
Oo, onda çok oyuncak var.
Ah, Elifçik.
Bakayım o hangi... Galiba o şeyden aldığımız değil mi? Toy Shop'tan aldığımız.
Evet.
Arkadaşlar bu oyuncağın ne olduğunu ben bulamadım. Toys Box'tan çıkan oyuncağı. Bilen varsa lütfen yazsın yorumlara ki öğrenelim biz de. Oo, orada çok oyuncak varmış. Ya gösterin bakalım neler var.
Bak dudum var.
Bakayım. Aa, ya Elif ne yapıyorsun?
Aa, dondurma şeker. Elif, bunun içinde şeker var sadece. Ama çok şık bir şeker değil mi?
Evet.
Kutusu çok güzel olmuş.
Evet. Bak.
Bakayım. Aa, bu da şeker.
Evet.
Bu da kuş şeker.
Kuş şeker.
Oyuncaklar arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı oyuncaklar. Güzel olmuş gerçekten. Hepsinin içinde biraz şeker var. Aa, ben bu pervaneyi biliyorum. Elif, bu pervaneyi böyle vurt yapıyorsun. Vurt döne döne uçuyor. Yukarıya doğru döne döne gidiyor. Bakayım, bu da güzel. Bakayım. Bu ne?
Bu emzik.
Emzik.
Bak.
Emzik de mi var içinde? <laughs> Emzik şeker.
Ben istiyorum.
Galiba bu da şeker Elif.
Ben istiyorum bu denemek.
Hadi aç bakayım, dene bakalım.
Aç anne. Ben istiyorum bu denemek.
Dene bakayım.
Bad baby.
Evet, evet, evet.
Bu yumurta ne? Bak bak, bu yumurtaya bak Elif. Aa, <laughs> içinden maşa çıktı.
Masa.
Yani bir tane şeker çıktı. Maşa şekeri.
Masa şeker.
Maşa şekeri ve yumurta.
Küçük.
Üstü de yumurta. Telefon ötüyor.
Bak, Elif çık çık.
<laughs> Çok güzel. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Başka ne çıktı içinden, bu kadar mı çıkanlar?
Yok. Ha.
Hı?
Kuş.
Kuş. Kuş, bu da şeker kızım, bunu hiç açmayacağım. Bu dondurma da şeker. Ama bunun oyuncakları falan daha böyle bir güzel olmuş içinde. Şık olmuş. O şekerleri sunuş şekli biraz daha güzel olmuş.
Denetim.
Teşekkürler.
Toy Shop'tan aldığımız bu büyük lollipop 10 liraydı arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bu nereden çıktı?
Aa, bu?
Ha, bu kutudan mı çıktı bu da?
Büyük, evet.
Kutudan böyle bir de lollipop çıkmış. Rengarenk bir lollipop. Eski macunlar gibi, Osmanlı macunları gibi bakar mısınız? Rengarenk, cıvıl cıvıl renkleri. Bir tane daha mı var?
Evet.
Aa bak ama bir de bir saniye, bir saniye. Bunu da söylemem lazım. Bakın bu da önemli. İçindekilerin içinde galiba en kaliteli arkadaşlar şey de bu. Plastik de bu. Üstü top plastik.
Ben en iyisi beğendim.
Ve bu kumbara da olur yani. Bak Elif. Babacığım bak, bundan kumbara yapabilirsin kendine üstünden. Görüyor musun? Ne kadar şık. İçinde gene sapında gene drajeler var arkadaşlar. Kapalı böyle. Ve bu üstünü de kumbara olarak kullanabilirsiniz.
O bak.
Şurayı açtığınız zaman güzel. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Toy Shop'tan aldığımız o kendi de güzel oldu. Heh. Yedin mi hemen şekeri? Oo bak, ikinci Toy Shop kutusundan neler çıktı? Aynı şeyler çıktı galiba. Aa, aynı şeyler çıktı. Sadece rengi farklı.
Tavşan.
Rengi farklı, bir tane daha dondurma çıktı.
Bak.
Ondan sonra bir tane yine aynı pervaneden çıktı arkadaşlar. Bu sefer civciv değil tavşan <laughs> çıktı. Ve yine aynı lollipop'tan bir tane çıktı.
Bak.
Gene bir yumurta daha çıktı. Bakalım bu yumurtanın içinde ne var?
Daha emzik.
Aa, bir tane daha emzik çıktı.
Daha emzik.
Bu yumurtanın içinde ne var? Gene maşa şekeri var bir tane de. Maşa şekeri var.
Bu yumurta da tuzluk aynı zamanda.
Evet.
Bak tuzluk. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Küçük tuzluk.
Oyunlarda oynayabilirsiniz. Elif sen mutfak oyunu yaparken oynayabilirsin. Bak bununla tuzluk oldu bu. Gördün mü?
Evet.
Birine biber koyarsın, karabiber, birine de tuz koyarsın.
Ben istiyorum masa şeker denemek.
Маша.
Maşa şekerinden hep şunlar da çok şık. Dondurmalar bakar mısınız?
Ben istiyorum bu denemek.
Elif ben bu dondurmaları da çok beğendim.
Güzel.
Bak oyun yaptığımız zaman bunlarla da oynayabiliriz. Değil mi?
Ben masa şeker yiyorum.
Ve altı yine aynı şekilde arkadaşlar.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Altı yine aynı şekilde drajeler. Bir şeyin içinde drajeler. Ve şunları da yine üstü de dediğim gibi en sağlam plastik.
Hadi sen dene bu.
Bu Toy Shop'tan aldıklarımızın içinde.
Hadi ince.
Bunları da şey olarak kullanabilirsiniz. Kumbara olarak Elif bak. Elif görüyor musun bak babacığım, bunu kumbara olarak kullanabilirsin. İçine bozuk paralarını atıp paraları burada biriktirebilirsin, tamam mı?
Evet.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Beğendin mi sen sürprizimi? Onu söyle bana.
Evet.
He?
Evet.
Güzel miydi?
Hadi deneyim çupa çup.
Chupa Chups.
Hayır.
Arkadaşlar Chupa Chups Rusça lollipop demek.
Evet.
Bizim aslında bu Lollipop Challenge dedik ama biraz farklı oldu. Biz bunu Lollipop Challenge olarak yapmadık. Birçok arkadaşım bizden Lollipop Challenge beklediğini biliyorum. Yapacağız onu yakında. Ama işte bu hafta biz çok karışıktık biliyorsunuz. Elif'in dedesi, anneannesi geldi. Sonra doğum günü yaptı, onunla uğraştık. Onun için challenge yapamadık uzun süredir. Yakında yapacağız. Bisküvi challenge yapacağız.
Evet. Evet.
Lollipop challenge yapacağız. Değil mi? Daha 2-3 tane daha var. Onları söylemiyorum. Sürpriz olsun.
Evet.
Sürpriz olsun. Bir de en çok istediğim bu Haribo Challenge, Jelibon Challenge'ı yeniden yapmak istiyorum. O çok zevkli olmuştu. Ama o zaman çok farklı yapmıştık. Şimdi biraz daha farklı yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Beğendin mi?
Evet.
Evet.
En çok ben şu ikisini beğendim. Şu Toy Shop'tan aldıklarımızı beğendim. Bunlar gerçekten biraz daha kullanışlı. Hem de onlar 10 liraydı, diğerleri 15 liraydı. O Pepe'ler 15 liraydı. Onlar 10 liraydı.
Ben emzik beğendim.
<laughs> Sen emzik mi beğendin? Güzel. O zaman arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun lütfen.
Bye bye.
Bir de videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Öpüyoruz sizi. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.